Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bir kere arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz çöplük slime'ları deniyoruz. Şu an dokunamıyorum. Bu neyse arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Hiç sanmayın ben iki tane kıyafet giydiğime. Model. Moda yani. Öyle kıyafet. Ay saçım. Şimdi başlayalım hemen. Bu benim eski ama çok eskilerde bir tane çöplük slime'dı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bunu size videosu çekmedim çünkü o, o günlerde YouTube'um yoktu maalesef arkadaşlar, ama yine de bu çöplük slime'ı deniyoruz. Ee, videosunu izleyebilirsiniz yani. Evet. Şimdi ilk önce arkadaşlar baloncuktan başlayalım. Yani böyle paraşütten başlayalım. Hemen. Ha, ilk önce pidecikten başlayalım. Çok özlemişim. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada ojem nasıl? Bence güzel. Şimdi arkadaşlar şeye başlayalım. Bir dakika. Paraşüt. Şimdi ilk önce böyle yuvarlak şeklinde yapıyorum. Ay çok küçük oldu ama. Neyse bir daha deneyeceğim. Bu sefer söz veriyorum yapacağım arkadaşlar. Bu arada çok iyi. Bilmiyorum bu çöplük slime niye bu kadar iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu normal slime olduğunu düşünmeyin yani. Bu böyle slime değil de sanki ha, böyle benim bir tane hamurum var. Hmm, o hamurumun adı sadece e, şey için kullanılır yani. E, işte mesela bir şey e, elde etmek için yani heykel yapmak için kullanılır o. Türkiye'de yok arkadaşlar. E, o yüzden ben onu eskiden bununla karıştır, kendi slime'ı karıştırmayı görmüştüm. Yani düş, yani diye hatırlıyorum. Ee, ve bakın böyle Kum kum hale geldi. Şu görünmüyor. Bakın şu minicik minicik şeylere bakın bir. Bakın. Bunlar işte o. O çok yardım etti kıvamına gelmesiyle. Çok mutluyum. İyi ki de yapmışım. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Paraşüt yapalım bundan. Olmamıştı. Bu sefer olacak. Zaten kıvamı bayağı güzel ve kesinlikle yüzden, yani ondan yüz olur. Bir, iki, üç. Hiç olmadı ya. Bu ne? Ben video kapatmadan önce, yani video aç, açmadan önce e, yapmıştım yani. Ya deneyeceğim bir daha ya. Olmazsa artık maalesef dokuz vermemiz lazım. Yani bana göre yüz verelim. Minicik oldu. Neyse. Ben şu an şaka yapıyorum sizde ya. Öyle bir slime, bu kadar güzel bir slime'da öyle bir şey olur mu? Tabii ki de olmaz arkadaşlar. O zaman şöyle bir, iki, üç. Ay, tavşan olmuştu ama bozdum ben. Bismillah. Benim en sevdiğim tavşan düştü. Ay, zaten onu yapışmıştım. Neyse konumuza dönelim yine. Bir, ya arkadaşlar ya bir şey yapacağız. Allah Allah. Bu sefer olacağını düşünüyorum. Oo, bir, iki, üç. Yes! Kıvam o o o o. Kıvamı çok güzel. Şimdi sese başlayalım. Ses yapmadan önce bir tane hazırlık yapalım. Hop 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 hop. Oha. Çok güzel. Sakız gibi. Of of of. Şimdi kıvamına bakacağım.
Ama çok yumuşak demem lazım. İçine de bant koymuşum. Ay e, lastik toka koymuşum. Bakın. Güzel. Şöyle hop hop. Bayağı bir uzuyor. Çok uzuyor arkadaşlar ya. Ah. Slime'ı <laughs> yırtıldı ya. Bu pastel slime. Bakın yiyeceğim bakın. Dişim çürük değil bir kere. O altın. Hop hop. Oy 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 oy. Oh. Ah! Döküldü. Bunun en iyisi şey yapışmıyor. Yapışmıyor. Bakın. Her şeyim düşüyor. Bugün. Bakın. Hani yapışıyor ama e, işte kirlenmiyor. Çok güzel bence. Kendim yaptım bu slime'ı bir kere. Bakın arkadaşlar perde gibi. Ben çok sevdim. Arkadaşlar diğer video lütfen çok izleyin. E, çünkü diğer video kısa olacak. Ama e, işte güldürücü birazcık olacak. Çok iyi olacak. Bilmiyorum ne çektiğim ama komik bir şey çekeceğimi düşünüyorum. Of, of, of. Çok sevdim. Ojelerim ya çok güzel. İyi. Kendim yaptım bu arada ojelerimi. Şimdi böyle geriye. İlk önce e, böyle geriye atıyoruz. Sonra hemen şöyle şöyle atıyoruz. Oldu. Kıvam. Çok güzel. Size paraşüt atmayı öğreteceğim. Videonun kaçıncı dakikadayım? sekizinci dakikadayım. Şimdi size paraşüt atmayı öğreteceğim. İlk önce böyle slime'ımızı birazcık böyle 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 yapıyoruz. Bastırmayın sakın pide gibi. Aa, böyle.
İşte yap, masanıza yapışacak kadar öyle yapın. Sonra yapışınca hemen böyle alıyorsunuz. Sonra işte böyle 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 yapıyorsunuz. Sonra paraşüt elde edilebiliyor. Bakın. Hop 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 hop. Yiyeceğim ya, sakız bu. Yine deneyelim o işimizi. Hoppa hop hop. Selam. Arkadaşlar size cupcake yapacağım. Cupcake kreması yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Hop hop hop. <laughs> Olmadı. Eğer slime'ınızın kıvamına gelmesini istiyorsanız bunu yapın. Sadece size yardım edeceği şey sıvı boraksı. Şaşır, şaşırdınız değil mi? Ama şaşırmayın. Arkadaşlar bu sizin e, bu sizin slime'ınızı sertlikten çok değişiyor arkadaşlar. Gerçek söylüyorum, şaşırmayın. Şimdi ben size dökeceğim yani önünüzde. Ve el kremi ve saç kremi ve şampuan yardım edebilir. Eğer kıvamı gelmediyse slime'ınız. Ve bir tanesi de malzeme istemiyorsanız, bir tanesi de işte hmm, e, hep oynarsanız kıvama geliyor. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Şöyle bolca ben sıkıyorum ama bolca. Bunu e, bir tane yolu da var. Bunu kolonyayla karıştırın. Kaç, üç damla filan, birazcık çok oldu. Çok atarsanız sert olur. iki üç damla. Bu, bunda da iki üç fıs. bir iki üç fıs. Şimdi böyle işte böyle gezdiriyorsunuz. Döktüm mü? Döküyorum bu arada. Bakın elim ıslak.
Böyle masaj ediyorsunuz bayağı. İşte la, böyle bir şeyiniz varsa, lastik gibi bir şeyiniz varsa slime'ınızda, lastik toka gibi bir şey. Eğer onlar çıkınca e, hazır demek oluyor. Benimkisi çıktı. Bakın çıkıyor. Yani hazır demek. Ve şimdi paraşütümüze bakalım. Bakın ne kadar kıvama geldi. Kopuyor birazcık ama neyse. Çok iyi kıvama geldi benimkisi. Ve çok yumuşak oldu. Hoppa, ay! Ay. Voleybol topu bu bildiğiniz. Bakın. Tamam neyse. Deniz kabuğu girdi içine. Arkadaşlar ya, e, yorumlar yazın yazın e, bu videoda hangi video falan istiyorsunuz yani. Hangi video istiyorsunuz, ben işte o videoyu sizlere heyecanla çekerim hatta. Oh be arkadaşlar, bu videomuzda umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoma evet arkadaşlar, kanala yani e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı hiç unutmayın ama sizi çok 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 ama çok seviyorum arkadaşlar. Ee, yani videoma like atın lütfen ve kanalıma abone olun ve yorumlarınızı heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu videomuz buydu. İstediğiniz bir video varsa ben hemen sizlere yaparım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Uzaktan bile olsa size öpüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.